Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Ah, ne güzel geçiş yaptık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kapağına aşık olduğum kitaplar videosu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar, benim kitap kapakları ile ilgili çok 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 büyük ön yargılarım var. Kitap kapakları ile ilgili çok derin düşüncelerim var. <laughs> Öncelikle bunu bahsedeyim. Bahsederken de bir yandan şuradan kitapları indirmeye başlayayım. Çünkü bundan önce bir video daha çektim ve bu arada kitaplar orada kalmak zorundaydı. O yüzden şimdi bunları yavaşça indiriyoruz. İndirirken de bir yandan sohbet ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar, dediğim gibi benim kitaplarla ilgili çok büyük ön yargılarım var. Ben kitap kapaklarında çoğu şeyi sevmiyorum. Çoğu şeyden hoşlanmıyorum. Ya da hoşlanmıyorum dediğim çoğu şeyi sonrasında gelir beğeniyorum. <laughs> Yok yok şaka, o kadar da değil. Ama benim en büyük isteğim kitap kapaklarında insan karakterlerinin kullanılmaması. İnsanın kullanılmaması. Direkt bildiğiniz fotoğraf çekinip bir adamı ya da bir kadını koymamaları. Ondan hoşlanmıyorum genel olarak, bunu söyleyeyim. Ve şimdi ilk kitabımla birlikte başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? İlk kitabım Minima Moralia. İnşallah böyle okunuyordur. Şöyle arkadaşlar. Bakın lütfen. Sade, minimalist. Metis kitabı bu yüzden seviyorum. <laughs> Minimalist. Bu şekilde. Bence çok güzel. Bence harika. Gelelim ikinci kitabımıza. Yeşil Yol. Arkadaşlar normalde bu kapaktan korkarım ben. Kesin kesin korkarım. Benim korkmam gerekir. Çünkü yılların getirdiği bir tanışıklıkla birlikte kendini biliyor insan. Kesinlikle korkarımdır. Ama filmi ya, hani filmini izledim. Ben kitabını daha okuyamadım maalesef. Ama filmini izledim. Şu kapakla film o kadar bağdaşıyor ki. Ah canım benim üzümlü kekim. Üzgünüm. Ama çok bağdaşıyor. Çok güzel. Normalde dediğim gibi bu kapaktan çok korkarım ama çok hoşlandım. Çok seviyorum. Ve Bu Kalemunlar kitabı. Arkadaşlar. Kitaba bakın. Çok güzel. Bir kere tamam çok minimalist değil. <laughs> Ama çok çok abartı da değil. Şuradan bir bukalemun geliyor. Kuyruğu da buradan geliyor. Arkası beyaz. İşte bu kalemunun değişikliğini falan anlatıyor. Güzel. Ama dediğim gibi çok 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 karmaşık değil en azından.
Hazır mısınız? Doberman. İsmi zaten beni cezbediyor, bir düşündürüyor böyle. Bakın kitabın temeline bir köpek, kurt mu, ne o? Bilmiyorum. Ateş var. Ateşin etrafında şeyler böyle dönüyor. Şu şekilde arkası minimalist. Tek bir çizim üzerinden çalışılmış. Yani tek bir çalışma üzerinden çalışılmış. Güzel. Sade. Güzel. Aşırı derecede güzel. Şuna bakar mısınız? Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları. Minimalizme bakar mısınız arkadaşlar? Tamam, bitti. Türkçülüğün esasları bu kadar. Daha ne olabilir ki? Çok güzel. Arkası da böyle. Harika ya. Tamam, bitti gitti. Daha ne olsun? Değil mi? Kafamda Bir Tuhaflık, Orhan Pamuk. Şimdi arkadaşlar normalde bu dediğim gibi yine insan karakterlerinin olduğu bir kitap. Benim bunu çok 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 sevmemem gerekiyor. Ama şu fotoğraf karesi bana eski yılları hatırlatıyor. Ya ve o zamanın samimiyetini yansıttığı için çok seviyorum aslında bu kitabın kapağını. Yoksa insan karakterlerinin hala kitabın üzerinde kullanılmasına hoşlanmıyorum. Ama o karakteri yansıtıyor, o günleri yansıtıyor. O yüzden çok güzel benim için. Evet, şu an okuduğum ve kapağına aşık olduğum kitap. Hadi bakalım, Anadolu Cadıları. Şuna bakar mısınız? Sade, minimalist. Ne güzel işte altın sarısı. Tamam, altın sarısı, siyah en iyi yakışan ikili. Koymuşlar bir göz. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Çok sade ve minimalist. Güzel. Çok mu kameranın içine girdim? Kitap fuarından aldım ben. Ve 10 TL'ye almıştım arkadaşlar. Bilgi Yayın Evi'nden 10 TL'ye şu kitabı almıştım. Ve sıfır bu arada. Yani ikinci el falan değil yani. Bilgi Yayın Evi'nden aldım direkt. Standından aldım 10 TL'ye geçen sene. Şimdi arkadaşlar kitaba bakar mısınız? Kobra. Bu kadar. Minimalizmin üst seviyesi. Bu kadar. Çok güzel. Bu kadar arkadaşlar, çok abartmanıza, üst düzey bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bu kapaklar çok harika kapaklar. Şimdi yazılamayan zamanın hikayesi.
Bir kahve, bir kadın figürü, fotoğraf makinesi, kitaplar falan. Her Bookstagram'ın klasik ortamı. Adresine ulaşamayan mektuplar. Bir daktilo, mektup, kahve, gözlük, kalem, klasik ve sade. Çok güzel. Minimalist. Yine dediğimiz gibi. Çim Adam. Arkadaşlar çok güzel kapağı var. Şuna bakar mısınız? Hop, harika. Bence harika. Yani mesela bakın şu arka kapağı. Çok minimalist değil belki ama kitap düşünülmüş. Kapak çok düşünülmüş. Kapak gerçekten çok düşünülmüş. Kapak ve dizgi tasarımı Sertaç Altuntepe. Tebrik ederim. Harikasınız. Bu arada Poesis gerçekten bunun zirvesi arkadaşlar. Yani her kapağını düşüne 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 yapıyorlar. Gerçekten çok güzel. Medusa benim efsaneler arasında en sevdiğim karakterlerden birisi. Kadın Korkusu kitabında da Medusa'nın görüntüsünü şey yapmışlar. Bu şekilde olması insan karakter falan filan hiç beni etkilemez. Bu şekilde olması çok güzel, çizim yoluyla yaptırmışlar zaten, yapmışlar. Ve ben buna hoşlandım. Güzel. Hikayesini dinlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Hatta bir video mu çeksek hikayesiyle ilgili? Ben anlatsam mı? Bak bu güzel fikir. Böyle. Ay ışığından kayan. Masal kitabı gibi gözükmüyor mu? Aslında masal kitabı gibi biliyor musunuz? Yani çok ütopik bir dünya anlatılıyor aslında. Konuya <laughs> girmeyeceğim ama dediğim gibi çok ütopik bir konu anlatılıyor bence. Ve güzel. Ben beğendim. Bunu da tavsiye ederim. Her şeye inat. Bakın, kitabın üzerinde karakter oluşumundan hoşlanmadığımı söylüyorum ama karakter oluşumu direkt bir insanın konulmasından hoşlanmıyorum. Direkt ben kitabın kapağındayım. Bundan hoşlanmıyorum. Ama şuna bakar mısınız? Çizim yoluyla. Her şeye inat. Bir dünya üzerinde oturan bir kadın ve bir erkek. Güzel. Bundan hoşlanıyorum.
Dırırım. Kurtlara Koşan Kadınlar. Okuya, okuya, okuya bitiremedim. <laughs> Hiçbir zaman kendimi hazır hissettiğim bir kitap. Kitabın kapağı bile bir karmaşa, bir kaos. Konu konu. Her bir tarafı konu bence. Ya çok zor bir kitap arkadaşlar ya okuması. Bilmiyorum. Hala okurken bir şüphelerim var. Ama bu şekilde bence bu da güzel. Yani bu şekilde arkadaşlar. Hepsini göstermem tabii ki de. Ama kısaca hani bahsedebileceğim kitaplar bunlardı. <laughs> Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Düştüler. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın ve istediğiniz bir video içeriği varsa bunu da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.